Böyle dolanıyorum. Tekrar bunu şu şekilde burada bağlıyorum. Evet. Evet. Şimdi üç tane ipimizi, yumağımızı üçünü de birleştiriyoruz. Bak. Üçü de birleşik şu anda. İlk başladığımız yere oraya bağlayacağız. Şuraya ilk bağladığımız yer burası. Buraya bağlayacağız. Ve buradan tekrar aynı şekilde üç tane yumağımızı birleştirerek şu şekilde geldiğimiz önceki attığımız yerden aynı şekilde devam edeceğiz. Arka tarafında sim attığımız e, kedi bıyığı olan yere şu şekilde, yani bu arkasındaki ipi takip edeceğiz. Buradan aynı bu şekilde, bu şekilde şuradan çiviyi iki tane çevireceğiz. Bak şu anda net bir şekilde görünmeye başladı. <clears throat> Yumakları üçünü birleştirdiğinizde yere salın. Yerde kendi kendine çözülür. Siz astırdıkça sonra o kendi kendine çözülür. Önceki arkasındaki gittiğimiz ipin aynı şekilde yolundan devam edeceğiz. Buradan, buradan. Şimdi bak, burası Burası boş. Dolu. Burası boş. Şimdi ikinciye geleceğimiz e, ipi, böyle gidip geleceğimiz ipi burayı dolduracağız. Buradan geçeceğiz. Yani bunun bu. Şimdi böyle geldik, böyle gittik. Böyle geldik, böyle gittik. Bu e, ikinciye geldiğimizde şöyle geleceğiz. Burayı dolduracağız. Şu ikisini alacağız. Şimdi şu ikisiydi. İki çiviydi. Ama ikinci gelişimizde şu iki çiviyi alacağız. Şimdi şu ikisi çiviyi alıyoruz. İkinci geldiğimizde de şu iki çiviyi alacağız. Şu iki çiviyi, şu iki çiviyi alacağız. Biraz zordur. Ee, ama insanlar e, çok basit bir şey sanıyor ama gerçekten bu çok zor. Ma şeyli, masraflı biraz da. Evet, bu şekilde devamlı iki çivi dolanacağız. İki çivi. Üçüncü çiviye girmeyeceğiz. Sadece iki çivi. Baştan nasıl gelirsen sonunda da aynı şekilde çıkarsın. Herhangi bir e, ip atlamadığın, çiviyi atlamadığın müddetçe herhangi bir sıkıntı olmaz. Evet. Bir ikincisi de bunu gerdirerek yapıyoruz. Ee, gevşek bırakırsak böyle kendini salmış bir şekilde olur. İyi, iyi görükmez yani. Şu anda bak şuradan geldik. Şuradan geldik. Şöyle döndük. Tekrar şimdi e, iki çiviyi dolandık. Ama şimdi ikinci çividen alacağız. Üçüncü çiviye. Tekrar buradan. Yukarıda, yukarıdaki iki çivi bak. Bu taraflarda yok. Burada iki çivi var. Aynı şey düzenden. Şimdi ikinci çividen geçtik ya. Şimdi üçüncü çividen dördüncü çivi. Bir, iki, üç, dördüncü çividen burada boşluktan alacağız. Beşinci çiviyi.
Ama burası açık kalacak. Yani buralar buralar bir saniye. Buralar açık kalacak. Sadece şu iki çivi, şu iki çiviler iplerin gidip geldiği yerlere e, şu burası, burası iplerin gidip geldiği yerlere den gidip geleceğiz. Burası açık kalacak. Tekrar burasını dolanmayacağız. Buradan bura, buradan bura, bu şekilde bu ara yeri tekrar açık kalacak. Yani burası e, püsküller olacak. Burası komple püskül olacak. Burası şal olacak. Şimdi aynı şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi üç tane yumağımız bitti. Ee, üçünü de tamamladık. Şimdi simli ipimizi atacağız. Şunu. Önce bir sizlere bir detaylı bir şekilde göstereyim. Şu şekilde bir iki çivi yapacağım. Oradan boşluk bırakacaksın. Önceden pek görükmüyordu ama şimdi artık ipleri yaptıktan sonra detaylı bir şekilde görükmeye başladı. <clears throat> Şu aralarda, şu aralarda şöyle şu şekilde birbiri altına yapabilirsiniz. Şu şekilde. Yani e, buradan şey geçecek, makara geçecek ya, ip bağlayacağız bir şöyle, bu böyle bağlayacağız. Bir de şöyle bağlayacağız şu şekilde. iki üç yerden. Onu şu simi attıktan sonra göstereceğim. Şu şekilde. <clears throat> Altıda bu buraları bütün komple e, şey e, püskülü. Bu tarafında püskülü var. Bu altı boyun tarafına gelecek olan taraf. Boyun tarafına. Bu örgüsünü saç örgüsü gibi örülecek bu da. Bağlandıktan sonra buralar. Bunlar bağlandıktan sonra burası komple saç örgüsü gibi örülecek. Şöyle geriden Göstereyim. Biraz karanlık düşüyor ama artık idare edin. Telefonla çekiyorum çünkü. Normal kameram yok. Şimdi nasip olursa simi atacağız. Aynı yerden. Şimdi bu şekilde sim ata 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 bu gidip gidip geleceğiz bu iplerin üzerinden. Böyle gidip gidip geleceğiz. Ta buraya gelese kadar. Buradan geldikten sonra böyle dolaşıp tekrar bu çividen buradan tekrar yukarı çıkacağız. Aynı şekilde bu şekilde de yapacağız. Aynen böyle gidip gidip geleceğiz.